Sizlerle birlikte evi tanıtma videom gelecek aldık. Bir kere arkadaşıma mahalle maçı yaparken evi tanıtmamıza geç kalmıştım. Hemen evi tanıtayım. Babamın odası. Şöyle. Böyle. Şurada saz bile var. Şurada ayna var. Tabi benim. Ya arkadaşlar kendime gönderdiğim üzeriyle hemen öbür odada başlıyorum. Benim odama geldik. Odamda böyle. Titan TV'miz gibi tuvaleti bile varsa onların Lego Park yaptıkları. Spider-Man falan şöyle. Bakın malzemelerin önce biz bugün buradan gidiyoruz. Biliyorsunuz ben bir gün kuzenimle video yapmıştım. Oraya gideceğiz yine. Yine kuzenimle birlikte yine bir videomuz olacak, oyuncaklarım. Hemen gidiyoruz öbür bir odaya. Koş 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 koş. Böyle.
Vallahi ben biliyorum. Baran'a sorun onu. Baran'a sorun onu. Baran'a.
Böyle oda yani. Tabi eve giderken de bir oraya giderken de video çekeceğim. Tabi çekebilirsem. Son duruklar kaldı. Utak durukları göstereyim başlar. Başka zaman evin tam detaylarını göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like, abone, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hedefimiz 1 milyon. Hadi görüşürüz arkadaşlar.